Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle misket kebabı tarifi paylaşacağım. Bu yemeğin aslında ismi de yapılış şekli de tamamen benim kendi doğaçlamam. Çok uzun yıllardır yaptığım bir yemek. Güzel, lezzetli de olur. Eğer ismiyle ilgili herhangi bir takıntı olursa, daha güzel bir isim bulursanız değiştirebiliriz birlikte. Bana yorum kısmından yazabilirsiniz bununla ilgili görüşlerinizi. Öncelikle yarım kilogram köfteli kıymamı, bir yumurta, 3 yemek kaşığı kadar galeta unu, 3 diş sarımsak rendesi, bir tatlı kaşığı irmik ve biraz da tuzla baharat ekliyorum. Tuz baharat oranını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim kullandıklarımı da ben malzeme listesine videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben biraz kimyon, pul biber ve karabiber eklemesi yaptım. Şimdi köftemi güzel bir şekilde iyice yoğuruyorum. Bütün köftelerde olduğu gibi 5 dakikaya yakın çok iyi bir şekilde yoğurdum. Ve daha sonra pişirmek için tenceremi ve diğer malzemelerimi yanıma aldım. Şimdi pişirme hazırlığı için tenceremizi geniş bir tencere olarak seçiyoruz mutlaka. Bu pilav tenceresi de olabilir. Dibine biraz sıvı yağ gezdirip üzerine iri iri doğradığım, böyle piyazlık doğradığım bir tane büyük boy kuru soğanım vardı. Onu yerleştiriyorum, güzelce yayıyorum. Ve parmak parmak doğradığım bir 5 tane sivri biberim vardı. Onu da bir kısmını soğanların yanına alt kata koyuyorum. Lezzetini güzelce alabilelim yemeğimizin her yerinde diye. Daha sonra hazırladığımız köfteyi arada elimi suya batırarak ismine uygun bir şekilde misket misket yuvarladım. Bütün tencerem dolana kadar işleme devam ettim ve bu arada bütün köfte harcımı da kullandım. Tamamı yetti. Benim tencerem 26 santimlik bir tencere. Şimdi üzerine 2 tane domatesim vardı. Onların kabuklarını soyup dilim dilim halka halka yaptım. Onları yerleştiriyorum. Ve kalan biberlerimi de domateslerin üzerine güzelce diziyorum. Daha sonra domatesimizin tabağında dibinde kalan domates suyumuz vardı. O da değerlensin. Onun üzerine bir tatlı kaşığı salça koydum. Birazcık tuz attım ve sıcak suyla salçamı güzelce açıyorum. Ben biber salçası kullandım ama isteyenler domates salçası da kullanabilir. Bu azıcık üzerine dökeceğimiz su ilk etapta domatesler suyunu bırakana kadar tenceremizin dibindeki soğanların yanmamasını, karamelize olmamasını sağlayacak. Çok fazla değil yani, çok az bir su eklemesi yapıyoruz. Şimdi tencerem hazır. Ocağa götürüyorum ve yanlardan bu hafif cızırtı sesi gelene kadar, yani alttaki su hafif kaynayana kadar yüksek ateşte tutuyorum. Su kaynamaya başladıktan sonra tenceremin kapağını kapatıp ocağımın altında mümkün olduğu kadar kısıyorum. Kısık ateşte hiç karıştırmadan, ellemeden kendi halinde yarım saat pişirdim. Hiç kapağını açmadım. Yarım saatin sonunda kontrolünü yaptığımda gayet güzel görünüyordu ve pişmişti. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp ocağımı da kapatıyorum. Yemeğimi bir 10 dakika kadar dinlendirdikten sonra servise geçiyorum. Servis sırasında isterseniz daha güzel, böyle adına yakışır tam bir kebap olması için altına tırnak pide de koyabilirsiniz. Ya da bu şekilde benim gibi direkt tabağa alıp yanına biraz pilav ya da makarna eşliğinde de servis edebilirsiniz. Tek başına bile yenebilir. Eminim çocuklarınız özellikle çok sevecek bu yemeği. Gerçekten hem pratik hem lezzetli oluyor.
Şöyle içini de göstermek istiyorum. Piştiğini görmeniz açısından. Kıvamı da gayet güzel bir köfte olmuştu. Tarifim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere bir fikir olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler diliyorum.